Merhaba arkadaşlar, bugün Ahmet'e kertenkele getirdim köyden. Ahmet'e parayla verdim. Gördüğünüz üzere burada Ahmet de salacağım dedi, hayvana yazık dedi. Burada yani görüyorsunuz. Salacak birazdan. Arkadaşlar Ahmet salacakmış kertenkeleyi gördüğünüz üzere. Burada.
Bu kadar salmasını çekelim.
Hadi Aç kapısını sal.
Salalım hadi.
Ahmet gel şu ortaya, ortaya.
Nerede salacağız?
Ahmet burada, burada, burada. Ortada bakarız.
Adam akıllı Orta yap.
Ahmet. Ahmet bakarız, Ahmet bakarız şuraya.
Abi Bakarız, ortada yapalım.
Ya adam akıllı çimdik yerde.
Ahmet burada bakar.
Hadi gidiyoruz abi.
Sağ ol.
Söyle.
Arkadaşlar salacak Ahmet şimdi. Aa saldı. Ahmet kaçıyor Ahmet.
Bırak işte bırak.
Ahmet aşağı gidiyor. Dur dur çekeyim dur. Ahmet.
Ya bırak işte bırak.
Gidiyor alıyor. Ama Ahmet bana geliyor. Ahmet, Ahmet bana geliyor. Ahmet niye saldın? Bana geliyor. Ahmet bu bana geliyor. Ahmet bu bana geliyor ama. Ahmet bu bana geliyor.
Öldürecek, öldürecek.
Ahmet öldürme. Arkadaşlar kertenkeleyi saldık. Haberiniz olsun. Bakmak için yani. Eziyet etmedik. Kapatıyorum videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yazın.